Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi kamera var. Çünkü bugün Minecraft'tan farklı bir oyun oynayacağız. Bugünkü oyunumuzun adı Stumble Guys. Stumble Guys oynaması ücretsiz ve çok eğlenceli bir parti oyunu. Tamamen ücretsiz ve her yerden oynayabiliyorsunuz. iOS, Android, tablet, bilgisayar, her yerden oynayabiliyorsunuz. Şöyle şimdi oyunu gösteriyorum size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana menüdeyiz. Çok tatlı grafikleri var, böyle çok tatlı gözüküyor. Amacımız birinci olmak. Görünce anlayacaksınız zaten. İlla duymuşsunuzdur Stumble Guys'ı. Ve ücretsiz olduğu için sizlerle birlikte oynayabileceğiz arkadaşlar. O yüzden şu an şu Discord sunucusuna giriyorsunuz arkadaşlar. Ve nickinizi oraya yazıyorsunuz. Size ekleyeceğim. Oradan birlikte oynayabileceğiz bir dahaki videolarda. Bunu bir seri yapmak istiyorum. Çok eğlenceli olacak çünkü. Hatta bu videoya özel yoruma nickini yazan 5 kişiye 100 elmas hediye edeceğim. O yüzden hemen aşağıdaki linkten oyunu indirin. Hesabınızı oluşturun ve adınızı yorumlara yazın. 100 elmastan birini kazanabilirsiniz. Şimdi şöyle temel olarak oyunun biraz menüsünü tanıtayım arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi burada skinlerimiz var. Yani kostümlerimiz var. Gördüğünüz gibi o kadar çok karakter var ki yani tanıdığınız tanımadığınız bir sürü karakter var. Mesela şurada şöyle Crimson Skull diye bir karakter varmış. Skeletor var. Çok havalı duruyor ya. Yani o kadar farklı farklı şeyler var ki bakın burada nadir, destansı, efsane ve mitikler var. Benim böyle bu kadar mitiğim var. İnanılmaz eğlenceli yani. Şu muz kostümüne <laughs> çok komik duruyor. Bakın mesela şirinler var, Mr. Beast var, Monopoly var. Yani tanıdığınız isimler, tanıdığınız görüntüler çok fazla var oyunda. O yüzden bu da eğlenceli yapıyor. Mesela şuna bakın, Monopoly kartonundan bir karakter oluşturmuş. Mesela şirinler var, Sünger Bob var. <laughs> Çok tatlı duruyor. Tabi bunlar kilitli, bunları açmamız lazım. Oynayarak puan kasarak açacağız. Mesela burada Stumble Pass diye bir şey var arkadaşlar. Burada oynadıkça seviyeleri atlıyorsunuz ve size ödüller veriyor. Elmas falan veriyor. Şu an benim 17.000 zümrütüm var. Onlarla güzel bir şeyler alalım. Mesela hemen Pass'i alıyorum abi bunu. 1200'müş. Hop, ilk paramı harcadım. Oley. Kafam rahat. Şimdi buradan hızlı hızlı görevleri yapa yapa böyle bunları kasacağım ve bayağı işimize yarayacak. Şöyle hemen mağazayı göstereyim size hızlıca. Böyle mağazaya giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mağaza en önemli şey var. Hepinizin kullanabileceği mükemmel bir şey ayarladım. Gördüğünüz gibi burada şanslı çark var. Bu şanslı çark ücretsiz. Her gün bir kere çevirebiliyorsunuz. Şöyle buna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi rastgele bir şey çıkıyor. Ücretsize basıyorum ve çeviriyoruz. Şanslı çarktan bakalım bize ne çıkacak. Tamamen ücretsiz. Her gün bir tane çevirebiliyorsunuz. Hadi bakalım güzel bir şey. Özel. Aa, efsanevi. Dur. Ah be, efsanevi geliyordu. Neyse, Dry Bones diye bir şey kazandım. Destansı. Güzel olur olur. Gördüğünüz gibi 23 saatçe her gün bir tane çevirebilirsiniz bunlardan arkadaşlar. Baya güzel. Burada başka baya şeyler var. Gördüğünüz gibi mücevher alabiliyoruz. Bir de görünüm alabiliyoruz. En güzelleri mesela burada sınırlı süreli ödül varmış mesela. Bunlardan açabiliyoruz. Nadir görünüm vesaire de açabiliyoruz. Çok güzel şeyler var ya, var ya. Mesela burada 650 elmasa bir tane çark çevirelim. Bakalım güzel bir kostüm gelecek mi şöyle. Hemen hızlıdan hadi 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 hadi. Güzel bir şey. Hadi güzel bir muz istiyorum. Muzla oynamak istiyorum. O mitik mitik. Yes. <laughs> En nadir şeyi çıkardım. Arkadaşlar ama kötüymüş ya, zombiye benziyor. Neyse şimdi artık yavaştan oyuna geçelim. Size oyunu göstermek istiyorum çünkü sizle oynayacağız. İnanılmaz eğlenceli olacak. Ben hemen şuradan bir tane kostüm takayım. Ne takayım? Mitiklerden şöyle uy ya şunu takacağım arkadaşlar. Hordak inanılmaz iyi duruyor. Tamam, şimdi hemen buradan oynaya basıyoruz arkadaşlar ve oyuncu bekleniyor diyor. Ve geliyor. İlk oyunumuz geliyor. Böyle oyun dönüyor burada arkadaşlar. Bir tanesi gelecek bakalım. Başım dönüyor. Ve Stumble Cove geldi. Bitiriş yarışı diye bir şey. Amacımız sona kadar gitmesi. Gördüğünüz gibi ben buradayım tam olarak arkadaşlar. Koş koş koş. Geç kalmamız lazım. Koş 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 koş. Şu an uçuyoruz arkadaşlar. Hepsinin öne geçmemiz lazım. Şöyle zıplıyoruz iki kere basarak. Çekil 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 çekil.
Hadi hadi yes. Şu an 16 kişi bitirişe gitmemiz lazım. Uçarak gidiyorum şu an. Uçarak zıplaya zıplaya gördüğünüz gibi. Hayır hayır hayır, şurada ölmeyeyim, şurada ölmeyeyim. Hop. Aa, bunlar kırılıyor, tamam. Bunlar kırılıyor şimdi şöyle üstten gidersek. Hayır. Bunu atlayabilir miyim? Hop atladım. Hayır. Yarıştım, yarıştım, yarıştım. Sorun yok, sorun yok. Toparladık ve şöyle şuraya geldim. Zıpladım, zıpladım. Bir daha zıpladım. Bir daha. Oo, çok iyi oynuyoruz ha. Kazanacağız. Vallahi kupayı alacağız, kupayı alacağız. Ve ilk turu kazandık arkadaşlar. Şöyle hop atlayarak geçiyorum ve ilk turu kazanıyorum kolayca. Şu an diğerlerini izliyoruz. 16 kişi bitirişe kadar gitme hakları var. Bakalım kimler var, kimler var. Çok tatlı kostümler var, şunlara bakın. <laughs> Geçmeye çalışıyorlar şu an. Ama burada kalpten bir adam var mesela. Bu ne ya, Ronaldo mu bu? <laughs> Çok komik duruyor. 10 numara bir futbolcu. Oo, burada da havalı biri var. Ve 11 kişi oldu. Koşun koşun koşun. Tavuk gelebilecek mi? 15 ve 16. İlk turu bitirdik arkadaşlar. Biz geçtik. Şu an ikinci turdayız. Gördüğünüz gibi elenenlerin hepsi aşağı düşüyor. Ve biz buradayız. Gördüğünüz gibi neredeyim neredeyim? Ha buradayım sağda. Uf, kupa tutuyorum. O kupa benim olacak. O tacı ben takacağım arkadaşlar. Kolayca ayarlayacağız. Şimdi hemen bakalım sıradaki oyuna geçiyoruz. Ne gelecek bilmiyoruz. Aa bu ne, böyle boyalı bir şey geldi. Paint Splash diye bir oyun geldi. Oo, boyalar falan var. Tamam. Şu an hemen bitirmemiz lazım hızlıca. 8 kişi gidebiliyor şu an. 8 kişi bir sonraki tura geçebilecek. Hayır hayır hayır. Aa, boyanıyordum az kalsın. Koş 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 koş. Zıpla zıpla zıpla. Bir tane daha gitti. Tamam, şu an en önden gidiyorum arkadaşlar. Var ya çok iyi oynuyorum. Bu oyunu çözdüm. Allah! Tamam tamam. Biraz daha var çözmemize. <laughs> Olur öyle şeyler. Aa! Pardon, erkek sıçradı kişi. <laughs> Arkadaşlar biraz heyecanlıyım. Çünkü çok heyecanlı bir oyun yani. Heyecanlanıyorum. Dur dur dur. Şuradan şuraya atladım. Tamam tamam, geçtik geçtik geçtik. Şimdi şuradan boyanmadan geçmem lazım, tamam mı? Burası kayıyor mu? Aa kayıyor burası. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şöyle zıplayalım. Buradan da buraya atlayalım. Tamam, şu an öndeyiz. Sıkıntı yok. Panik olmamam lazım arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi eğer siz de bu oyunu benimle oynamak istiyorsanız hemen Discord'a geliyorsunuz. Oraya nickinizi yazıyorsunuz. Nickinizi yazarsanız bir dahaki videoda birlikte oynayacağız. Aa! Al işte bak, sizin yüzünüzden öldüm. Tamam, şuraya atladım. Şuraya atladım ve yine geçiyorum. Hayır, ondan önce geçeceğim. Ensar'dan önce geçtim. İşte bu. Yorumlara nickini yazan 5 kişiye de 100 elmas vereceğiz. O yüzden hemen aşağıdan oyunu indir, hesabını aç ve kullanıcı adını yorumlara yaz. 100 elmas kazanma şansı yakala. Kimler geliyor? Montalvo da geçti. Şu an bu 4 kişi. Bunlar ne yapıyor burada? <laughs> Burada takıldılar, hep birlikte gidiyorlar. Bakalım geçebilecekler mi? Bu kalpli çocuğu ben çok sevdim ya. Bu da geçsin ya. Geçsene. Hadi kalpli, hadi kalpli, yetiş yetiş yetiş. Aferin be. 7 oldu. Son bir kişi kaldı şu an. Bir kişi daha. Bakalım kim kazanacak, kim gidecek? Hadi. Polis memuru geliyor. Evet. Polis kazandı şu an. 8 kişi geçti ve bir sonraki tura geçiyoruz arkadaşlar. Bakın kaç kişi elendi. Ama biz elenmedik. Biz sağ üstteyiz. Tacımızı tutuyoruz. Şimdi final oyununda arkadaşlar ne geldi? Title Fall. Oo, bu çok zor. Bu çok zor. Ben bunu biliyorum. Bu bayağı zor arkadaşlar. Bir kişi kazanacak. Bir kişi. Bakın. Şimdi buraya bastığınız şeylerin yeşil olması lazım. Kırmızı yollar yasaklı. Şöyle mesela şuna bakalım. Yeşil çıktı. Doğru çıktı. Tamam, bu da doğru çıktı. Bakalım ilk oyunu ilk win yapabilecek miyiz? Direkt kazanmak istiyorum. Bu da doğru. Bu doğru mu acaba? O bu da doğru, bu da doğru. Ay yanlışa bastılar, herkes gitti. Hadi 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 hadi. Hızlı oynayın, hızlı bak. Şöyle işaretler de basabiliyoruz. Aha doğru gidiyor. Ensar, Ensar hadi yaparsın Ensar, ağlama. <laughs> Yürü yürü yürü. Hop. Hayır. Yanlışa bastım. Olamaz. Hayır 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 hayır. Çabuk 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 çabuk. Yetişmem lazım arkadaşlar. Önden onları yollayayım ki yanlışlara bassınlar. Ben hemen hızlıca. Ensar yanlışa bastı. Aa hadi hadi hadi. Doğruya gidin, doğruya git.
Yanlış. Buradan umarım oraya Pekka oyna bakalım. Aa hayır. Hayır. Ya düştüm bir de ya. Arkadaşlar kaybettik ya. Of, kazandılar abi, çok yakındı. Neyse Ensar kazandı. Ensar'ı da tebrik ediyoruz buradan. Bebek Ensar'mış hem de. <laughs> Ve bize 20 kupa verdi. 30 yıldız ve 300 XP kazandık. Çok güzel. Şöyle hemen al diyoruz güzelinden. Ve oyun böyle arkadaşlar inanılmaz eğlenceli. Ben çok eğleniyorum şu an. Burada görevler var mesela. Burada bir sürü görev var. Bak mesela otomatik olarak ödül alın diyor. Mesela 20 kupa kazan diyor. Bir oyun ikinci tura ulaş diyor falan. Burada bir sürü o kadar çok ödül var ki. Bunlar bize puanlar veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela burada ben bir görev yaptığım için şuradan 100 tane yıldızımı aldım arkadaşlar. Battle Pass için işimize yarayacak bunlar. Ve tüm görevleri yaparsam bana böyle ücretsiz güzel bir kostüm veriyormuş. Bir tane daha böyle bir şey çevirelim. Şöyle sushi şarkı çevireyim. Merak ettim, güzel bir şey gelir mi? Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir şeyler çevirmeye bayılıyorum. Hadi mistik gelsin, mistik. Efsanevi de olur. Nadir gelmesin. Destansı olsun bari. Yes. Arjantinalı köpek balığı <laughs> geldi. Güzel gözüküyor bu arada. Şimdi arkadaşlar bir de oyunda etkinlikler var. Oyuna her cuma yeni bir etkinlik geliyor. Bu etkinliğimizin adı Master of Universe diye bir etkinlik. Gördüğünüz gibi burada turnuva ve etkinlikler var. Önce mesela etkinliğe girelim. Bu etkinliklerde farklı farklı şeyler yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonsuz blok dash var. Her şey mümkün var. İnanılmaz modlar var. Şimdi hemen bir tanesini deneyelim. Kullanıcı adınızı yorumlara yazın ve eklerseniz gördüğünüz gibi burada arkadaşlarla oyna var. Yani birlikte oynayacağız. Ücretsiz olduğu için hepiniz indirebilirsiniz tabii ki de aşağıdaki linkten. Şimdi mesela şuna bir bakalım nasıl bir modmuş. Şöyle değişik farklı bir etkinlik. Bu mesela bir dahaki cumaya gideceği için arkadaşlar çok az bir süremiz var oynamak için. Her hafta yeni bir etkinlik, yani inanılmaz eğlenceli. Bakalım geldi geldi. Ne geldi, bu ne? Block Dash. Oo, bakın bu farklı bir mod. Bu biraz daha farklı bir mod. Tamam, şimdi ne yapacağız burada bilmiyorum. Öğreneceğiz birlikte. Oo tamam anladım. Şöyle aralardan şeyleri vurmamaya çalışacağız arkadaşlar. Aşağı düşmemeye çalışacağız. Tamam, yaparız bunu. Ben bu konularda iyiyim arkadaşlar. Ben bunu hallederim. Oo zıplama da geldi. Zıplama da geldi. Zorlaşıyor gittikçe. Tamam, atladım atladım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü kostüm var. Şunlara bakın. Şurada Mr. Beast var. <laughs> Mr. Beast kostümü bile var oyunda var ya. O kadar çok şey eklemişler ki Power Rangers falan bir sürü şey var. Şöyle şuradan. Hayır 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 hayır. Oo çarpıyordum, az kalsın çarpıyordum. Gülücük atalım. <laughs> Ağlayalım azıcık. Şuradan şöyle buraya da zıpladım. Süperiz. Şu an süperiz arkadaşlar. El salla diyor. El salla. Nasıl el sallayacağım? Hay hay hay. Oo. Oo. Düşüyordum düşüyordum. Oo tamam, son anda kurtuldum. Aa dikenli. Bir dakika, dikenlere çarpma. Oh tamam, çarpmadım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kral geliyor kral. Ne geliyorsun? Hop şuna şöyle arada kalalım. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Oo, yanlardan düşme yoktur umarım. Şu an bir kişi kaldı. Yes, tamam, bu turu geçtik arkadaşlar. Etkinliğimizin ilk turunu geçtik. Gördüğünüz gibi elenenler gitti. <laughs> Biz tabii ki de her zaman gibi geçtik ve tacımızı sağ alt tarafta takıyoruz abi. Ay tamam, bunun amacı burada sona kalmak. Oo, bu mod da bayağı bir zormuş. Biz bu modda nasıl sona kalacağız? Hadi bakalım, valla zorlu bir mücadele bizi bekliyor. Kazanmamız lazım. Şöyle şuradan şuraya kaydım. Hiç sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz. Geliyor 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 geliyor. Şu ortadan deyim. Ağlama ağlama. Ben de gülücük atarım. Onlar ağlıyorsa ben de gülücük atıyorum. Çünkü bu sefer birinci olacağım. Bu sefer ikinci olmak istemiyorum. Birinci olmak istiyorum. Kupayı kapmak istiyorum. Şöyle şuradan şuraya geçelim. Süper. Hop şöyle GG basıyorum arkadaşlar. Çünkü ben de yani önceden belli ediyorum. Bu maçı için kazanayım. 3 kişi elendi şu an. 8 kişi elenince bir sonraki tura geçeceğiz. Hop tamam, sıkıntı yok. Herkes de iyi oynuyor ha arkadaşlar. Vallahi burayı sizle oynasak var ya neler olur neler. Çok eğlenceli olur var ya. Gülücük atma gülücük atma. Ben de gülücük atıyorum. Aa geliyor. Şimdi şu kırıklardan birini. Aa!
Hayır hayır hayır. Hayır. Zıpla zıpla. Oo, az kalsın gidiyordum ha. Bu kırıklar şimdi önden birilerinin kırması lazım ki ben böyle gireyim. Hop tamam tamam tamam. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. 4 kişi elendi, 6 kişi elendi. Hadi hadi hızlı elenin, hızlı elenin azıcık ya. Kırın bakayım, kır orayı, kır orayı. Yes, tamamdır. 8 kişi elendi, şimdi bir sonraki tura geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşenler yine aşağı düşüyor. Düşün düşün düşün. Hadi bakalım. Bu modda arkadaşlar, bu etkinlikte sadece bu mod var. Ama diğer modlara da bakacağız şimdi birlikte. Tabii bunu önce kazanmamız lazım. Başladı. Klasik, alıştık artık. Basit geliyor bize. Hop atladık. Geçtik. Gülücüklerimizi koyuyoruz. Arkadaşlar eğer oyunu severseniz her pazartesi Stumble Guys atmak istiyorum. Yorumlara yazın. Her pazartesi Stumble Guys günümüz olsun ve sizlerle oynayalım. Bence inanılmaz eğlenceli olacak. Aa geliyor geliyor geliyor. Hop hayır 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 hayır. Lütfen lütfen. Kalk. Hayır hayır. Gitti ya. Elendik arkadaşlar ya. Bu mod bayağı bir zormuş ya. Bu modda hayatta kalmak çok zormuş ama maalesef elendik. Başaramadık. Neyse olsun. Bu da güzel bir etkinlikti bence. Gayet eğlenceliydi yani. Şimdi burada turnuvalar var arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Turnuva modunda arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci olursak 50 elmas veriyor mesela. Bu turnuvaları kazanırsak 5 gün içinde bitiyormuş mesela. Yani turnuvalar da bayağı iyi. Bunlara da katılabiliriz. Şu an bir tane daha normal oyun oynamak istiyorum ama önce şöyle kıyafetimi bir değiştireyim. Daha farklı bir şey takayım. Şu muzu takayım. Yeni çıkardık. Şöyle kullana basayım. Burada gördüğünüz gibi animasyonlar falan var. Dans animasyonları, böyle bir şeyler falan var. Dans ediyor. Ama ben bunu taktım tabii ki de çünkü tacımız bizim. Şöyle adımlar varmış. Oo, şuna bakın. <laughs> Oho, çok güzel şeyler var. Blok çıkıyor. Yeşil bloklar çıkıyor. Ben bunu kullan ya da yok, bunu kullanacağım. Bu daha güzel. Rengarenk bir şeyler atıyor. Efsaneviymiş bu da. Ya da bunu takalım. Bu efsanevi olduğu için bunu takalım bence. Gördüğünüz gibi bunlar da var. İfadeler falan var. Oo, şöyle muz ifadesi var. Ben bunu takmak istiyorum şunun yerine. Çünkü biz muz olduğumuz için muz takalım. Gayet eğlenceli olur. Şöyle tamamdır. Hemen yeni bir oyuna geçelim arkadaşlar. Bu sefer kazanacağım. Bu sefer kazanacağım. Bu son oyun olsun. Bunu da kazanmadan çıkmıyorum arkadaşlar. Ben de buraya yazıyorum. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Şu kalabalığa bakın. Bir sürü şurada Messi gördüm ya. O ne? Koş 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 koş. Abi aynı yerden girmeyin. Alo. Muz adam geliyor. Bak muz atarım size. <laughs> Muz gülüşü attım. Ah, çok geride kaldık. Çok geride kaldık. Koş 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 koş. Yetiştim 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 yetiştim. Abi oradan ittirmeyin. Koş. Tamam, buradan yukarı çıktık. Şöyle iki kere zıplamaya basınca böyle yere atılıyorsunuz arkadaşlar. Bu bayağı işe yarıyor. Şöyle buraya geçtik. Buraya geçtik. Hop çok iyiyiz. Dayak yemedik. Oo, burası zormuş. Tamam şöyle kayalım hadi. Zıpla. Yes, tamam tamam. Hop tamamdır. Çok güzel. Biraz şöyle gülelim arkadaşlar. Tamam tamam, yerimizi kapmasından şöyle geçtik. Yes. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Bu sefer bende. Son bir kişilik hak kaldı. Bakalım kim yetişecek? Evet, biri girdi şu an. Bu turu da sona erdirdik. 16 kişi kaldı ve biz yine sağ arkadayız. Hazırız. Savaşmaya hazırız. Çok eğlenceli olacak. Oo, karlı bir harita geldi. Oo. Bir şeyler falan dönüyor. Bak bu çok zormuş. Bu harita harbi çok zor gözüküyor da. Hallederiz bence. Bizim halledemeyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Şöyle koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Şunu... Oo, ayağım kayıyor. Buzda ayak kayıyor arkadaşlar, çok zor. Bir dakika, drift atmam lazım şurada. Koştum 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 koştum. Kar topları yağıyor. Bunlara var ya vurursak çok sıkıntı olur. Hayır hayır hayır. <laughs> Tamam tamam. Ya. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Toparlarız toparlarız. Şöyle şuradan kar çıkmadan hop attım kendime. Süper. Aa, gülücük atıyor. Sensin gülücük. Kayır.
Hayır. GG. <laughs> Aynı anda düştük ya. Dur sıkıntı yok, toparlarız. Allah ya, bu nasıl düşüş ya. Ayarlıyorum ayarlıyorum arkadaşlar. Abi buz çok zor. Buz göründüğünden daha zor arkadaşlar. Oynayın kendiniz görün valla. Aşağıdan indirin, gelin şunu oynayalım. Geldim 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 geldim. Hop zıpladım ve yes, yetiştim. 6. kişi olarak geldim. Hadi bakalım. Son tura girmeye hak kazandık. Bakalım Edward gidiyor. Edward girebilecek mi? Bakalım kim girecek? Son bir kişi. Ve girdiler arkadaşlar. Bu tur da sona erdi ama biz girdik, o yüzden işimiz rahat. 8 kişi kaldı ve galiba son tur şu an. Hadi son oyun güzel bir oyun gelsin. Son oyun, aha. Al işte bu oyun çok zor ya. Bu oyunda çok zorlanıyorum ben ama ayarlayacağız. Bu sefer önden onları yollayacağım. Ben önden gitmeyeceğim. Son turda riske atacağız sadece. Şimdi izleyin. Önden oynayın abi. Aferin size. Aynen, hepiniz düşün. Ben hemen doğru yolu söyleyeyim size. Ay. Ben hemen doğru yolu söyleyeyim size. Arkadaşlar ben de yanlış yolu seçtim. <laughs> Tamam, çok iyi. Oo, çok iyi gidiyor. Bence buradan gideceğiz, değil mi? Tamam. Devam et, devam et. Hadi hadi önden git, hadi hadi. Şu an yolları göstersinler bize. Tamam, buradan gideceğiz. Şimdi nereye gideceğiz bilmiyorum. Oo, itmeyin itmeyin itmeyin. Oo! Oo, hepsini geçti. Ya abi oha, inanılmaz ya. Hepsi üst üste nasıl gelmiş olabilir ya? Kaybettik yine. Abi çok zor. Çok zorlandım burada. Kazandı adam ya. Dümdüz gitti ve hiçbiri kırmızı gelmedi. İnanılmaz şanslıydı. Neyse biz ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Kupamızı aldık, yıldızımızı aldık. Yapacak bir şey yok. Şöyle Battle Pass'te gördüğünüz gibi Battle Pass aldığımız için bunları hemen al diyoruz ve alıyoruz. Oo, güzel ha. Şöyle elmaslarımızı da toplayalım. Şöyle alay animasyonu gelmiş bir tane. Böyle oynadıkça kasılıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük Stumble Guys bu kadar olsun. İnanılmaz eğlenceli. Dediğim gibi aşağıdaki linkten hemen indirin. iOS, Android, tablet, bilgisayar, Steam her yerden indirebilirsiniz. Ve yorumlara nickini yazan 5 kişiye 100 tane elmas vereceğim. Discord'dan da nickname'inizi yazarsanız bir dahaki videoda sizlerle oynayacağız. Kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.